Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar video çekmiyordum önceleri. Şimdi arkadaşlar e, videomuzda Dido'nun tadına bakacağız arkadaşlar. Tadım yapıyoruz. Tadım e, videosu istiyorsanız çok seviniriz. Arkadaşlar videomuza like ve abone olursanız çok seviniriz. Böyle değişik Dido'lar aldık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ne bileyim çilekli, limonlu falan aromalı sütlü şeyler aldık arkadaşlar. Onun tadına bakacağız. Videomuza abone ve like olursanız çok seviniriz. Yeni serisi de gelir arkadaşlar, bunu bulabilirsek. Videomuza hemen geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ee, ilk önce kameraya sorayım. Kameracı hangisini istiyorsun? Onu göster bana. Oo, bunu istedi arkadaşlar kameracı. Limonlu. Şey arkadaşlar, hemen bunu açalım arkadaşlar. Şöyle. Bakalım çıkar. Ha. Çok değil şey. Şöyle çıktı arkadaşlar. Şöyle kestik arkadaşlar.
Ortasını göster salak içini.
Hı. Şöyle. İçini göstereyim arkadaşlar. Kreması şura. Burada çikolatalı. Üstü de limonla kaplamış arkadaşlar. Yeni çıkmış. Şöyle kameracıya veriyoruz. Kameracı tadına bakacak. Ben de bakayım. on üzerinden kaç puan kameracı bey? Ben ee, puan veriyorum. dokuz veriyorum.
Ben de sekiz.
Sa e, kameracı bey de sekiz veriyor arkadaşlar. Hemen bunu kaldıralım şöyle. Evet arkadaşlar, ben ne seçiyorum? Ben de bunu seçiyorum arkadaşlar. Bakın ama bu bundan aynı değil. Bak üstü çikolatalı, bununki çilekli arkadaşlar. Bir bunu deneyeyim dedim. Şimdi deneyelim.
Reklam.
Reklamlar arkadaşlar.
Dido Trio Colors mu? Üç çikolatanın bir arada olduğu efsane Dido Trio şimdi yeni Colors serisiyle renkleniyor. Lezzetli limon ve çilek aromalı çeşitleriyle yeni Dido Trio Colors. Orijinal olmanın tadı bambaşka oluyor. Hadi sen de dene.
Evet arkadaşlar, reklamlar bitti. Şimdi arkadaşlar bunun açılımını yapıyoruz böyle. Tadına bakacağız.
Şöyle çıkartalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle kesiyoruz, içine bakacağız. Güzel koktu ha. İçinde aynı e, şeyleri var, çikolatalı kreması, bir de şey çiko-, e, çilek üst taraf. Şöyle şunu kameracı beye verelim. Şöyle de ben de kendim alayım. Çok ısıtırmayayım arkadaşlar, videoda bitmiyor, uzun oluyor. on üzerinden sekiz veriyorum arkadaşlar.
Ben de sekiz.
Çilek tadı gelmiyor. Full çikolata tadı geliyor. Ol, e, olmuş da sekiz puan verelim. Bir de arkadaşlar çeşitli çikolata markası biliyorsanız çeşit çeşit çekebilirim. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu da koyalım. Ondan sonra öbürüne geçelim. Başladım. Evet arkadaşlar, bunu seçiyorum. Bunun tadına bakalım. Bak, bu da çok güzel. Bunu da açalım. Açana kadar siz de abone olun arkadaşlar. Like atın arkadaşlar. Şöyle açalım. Ne güzel. Neyliymiş bu? Sütlü. Şöyle koyalım. Kesiyorum. Böyle Dido'nun markasını alalım. Dido. Güzel olmuş. Bunu beğendim ben. Her kesmede şura kırılıyor. Niyeyse gofret olduğu için olabilir. Al kameracı bey. Az ısırak. Çünkü bitmiyor. Kaç puan? on üzerinden
Altı. Altı.
yedi diyeyim ben de. Şurası güzel. Ama gofret kısmı hep dökülüyor. Bir de şey tadı geliyor. Çikolata, sırf çikolata geliyor arkadaşlar.
Ne kadar düğünüyor kuş
<clears throat> Şimdi sen, sen seç. Evet arkadaşlar, şimdi kameracı seçiyor kameracı. Hangisini seviyorsun? Çilekli seçti arkadaşlar. Üstü çikolatalı, alt çilekli. Altına kremalı. Şöyle gösterelim. Dido'nun markasını da yapayım arkadaşlar. Dido yiyin. Tadı güzel. Alın. Ucuz hemen.
Şöyle çıkartıyorum bak, öbürünki çilekli, bununki çikolatalı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle de koyayım. Şöyle kesiyorum. Az kesik. Şey zaten yenilmiyor.
Bak düzgün çıktı.
Küçük kestik mi gözün çıkıyor. Asla düzgünkini ye.
Çıbak çilekli.
Nasıl? Ve çilekli bakın arkadaşlar içine. Çilek. Samet çekti.
Odaklamadı.
Çilekli. Güzel. dokuz veriyorum.
Sekiz.
Neyden gördün?
Fazla eski.
Hı?
Beğenmedim.
Şimdi ben seçiyorum. Bunu seçiyorum arkadaşlar. Bu da şeyli arkadaşlar. Karamel, karamelli arkadaşlar. Açıyorum. Açtım arkadaşlar. Çok küçük değişik bir şey çikolata. Dido'nun markası. Şöyle koyuyoruz. Şöyle ters koydum. Şöyle kesiyoruz. Küçük kesik yemeyik. Şöyle küçük keselim. Bunu arka kameracılar, arkadakiler, kamera arkasındakiler yiyecek arkadaşlar.
Çevireyim mi arka kamerayı?
Yok. Hangisinin büyük mü küçük mü?
Dur içini göstereyim. Ne odaklanmıyor.
İçinde çikolata var üstte. Altta da şey var. Gofre şeyi var.
Hı hı.
Üstte de çikolata şeyi var. Çikolata dökmüşler. Tadına bakalım arkadaşlar.
Onda dokuz.
Aynen doğru. Ama şey tadı geliyor.
Kam karamel.
Karamel.
AHMETHAN.
Evet arkadaşlar bunu koyalım. Öbürüne geçelim. Gösterdim lan. İnşallah. Evet arkadaşlar. Az kaldı. üç tane kaldı. Bunu yanlışlıkla iki tane almışık arkadaşlar. Öbürünü açmayacağız.
Yo, açacağız, yiyeceğiz.
Açmayalım değil mi kam? Kameracı açalım mı açmayalım mı?
Ben yiyeceğim onu.
Sen.
Ee, kamera arkası yiyecek, açmayalım.
Tamam, bir tanesini açmayak. Öbürünü açalım. Öbürünü kameracı arkaya ver. Hemen şunu açalım. Zaten ikisi aynı. Fark eden yok arkadaşlar.
Fark ediyorum mal.
Nasıl?
Salak bu altın gold yazıyor.
Tamam o zaman getir. Getir.
<laughs> Mal o aynı yani.
Evet arkadaşlar bakın bak bu değişik Dido yazısı yok bunda.
<laughs>
Silinmiş. Altı çikolata.
Bozuk ürün olmasın.
Aa,
Süt reçelle.
kesiyorum.
Kes.
Al sen düzgün ye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yiyoruz.
Onda dokuz.
Aynen dokuz. dokuz veriyoruz arkadaşlar ikimiz. Şuraya koyuyorum. Tek bu kaldı. Zaten bu da bunu seçecek. Bunu da açalım, tadına bakalım arkadaşlar. Videomuzdan devam ediyordur arkadaşlar. Çok açmaya gerek. Bak bundan aynı Dido yazıyor. Öbüründe yazmıyor niyeyse arkadaşlar.
Erimiştir lan.
Erimiş olabilir. Çünkü aldığımda dolabı koymadım bunları. Aa, ye şunu. Ha. Atıyoruz. En sevdiğim tadı gelecek. Tadına bakacağım. Heyecanlıyım. Hadi bakalım. dokuz. Bildiğimiz çikolata.
Evet, dokuz.
Evet arkadaşlar, videomuz sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler ederim arkadaşlar. Videomuza like ve abone olursanız çok seviniriz. Böyle videoyu istiyorsanız arkadaşlar yorum, like, abone olursanız çok sevindirirsiniz beni. Ee, videomuza e, sağ iç köşeden arkadaşlar bir video çekmiştim arkadaşlar. Aladağ'a geziyoruz. Onu izlemeyi unutmazsanız çok seviniriz. Ona da like atın arkadaşlar. Videomuz kadardır. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.